İsrail'in yanında kimler yer alıyorsa herkes bilsin ki biz onların karşısındayız.
Recep Tayyip Erdoğan, İstanbul'da düzenlenen Büyük Filistin mitinginde İsrail'le ilgili tarihe geçen sözler sarf etmişti. Başkan Erdoğan, "İsrail'i savaş suçlusu olarak dünyaya ilan edeceğiz. Bunun hazırlığı içindeyiz." demişti.
İsrail, biz de seni savaş suçlusu olarak dünyaya ilan edeceğiz.
Erdoğan'ın bu açıklamalarının ardından gözler sürecin nasıl işleyeceğine çevrildi ve İsrail, Erdoğan duvarına tosladı. Türkiye, Uluslararası Ceza Mahkemesi'ni kuran Roma statüsüne taraf olmadığı için doğrudan devlet olarak başvuru yapamıyor. Buna karşılık hükümette sivil toplum kuruluşları da insanlık aleyhine işlenen suçlar kategorisinde ihlalde bulunduğu iddiasıyla ön inceleme yapılması istemiyle Uluslararası Ceza Mahkemesi, yani kısaca UCM savcısı Karim Khan'a Roma Tüzüğü'nün 15/1 maddesi uyarınca İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ve bakanları hakkında suç duyurusu yapabilecek. Türkiye'nin bu prosedürü işleteceği öngörülüyor. Savaş suçu için öldürülen çocuklar, yasaklanmış fosfor bombasının kullanılması, hastane, okul, mülteci kampı, cami ve kilise bombalanmasının yanı sıra İsrail'in Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda alınan acil insani ateşkes kararına uymaması yeterli kanıt olabiliyor. UCM, uluslararası ilgiye mazhar en ciddi suçlar olan soykırım, insanlığa karşı suçlar, savaş suçlarıyla saldırı suçunun faillerini yargılamak ve hesap verilebilirliği sağlamak amacıyla kurulan ilk daimi Uluslararası Ceza Mahkemesi'dir. Uluslararası Ceza Mahkemesi Savcısı Karim Khan, İsrail'in sivillerin gıda ve ilaç gibi temel ihtiyaçlara ulaşmasını sağlamak için gözle görülür çaba göstermesi gerektiğini söyledi. Dünyanın dört bir yanında Filistin'e destek gösterileri sürüyor. Çok sayıda ülkede binlerce kişi sokaklardan ayrılmıyor. Almanya Müslüman Üniversiteliler Topluluğu ise Filistin'de işgalci İsrail tarafından öldürülen binlerce çocuğa dikkat çekmeye çalışıyor. Filistinliler saldırılarda ölmesi halinde kimliklerinin tespit edilebilmesi için çocuklarının kollarına ve bacaklarına isimlerini yazıyor. Almanya'daki Müslüman öğrenciler ellerine ve kollarına isimlerini ve yaşadıkları şehri yazıyor. Dünya, Gazze'de binlerce sivilin öldürülmesini, milyonlarca kişinin kuşatma nedeniyle temel hak ve özgürlüklerinin ihlal edilmesini, kuşatma ve abluka altındaki bölgeye yardımların girmesine izin verilmemesini dehşetle izliyor. Bugün tüm dünyanın gözleri önünde faşizan bir işgal politikasına tanıklık ediyoruz. İsrail'in savaş hukuku normlarına aykırı biçimde Gazze'nin kuzeyinde nüfusun yoğun olduğu bölgelere düzenlenen saldırılarda beyaz fosfor bombası kullandığı belgelendi.
İsrail, savaşa hazır oldukları gibi Gazze'ye yönelik saldırıların artacağına işaret eden açıklamalarda bulundu. İsrail'in 13 Ekim Cuma günü Kuzey Gazze şeridinde başlayan 1 milyondan fazla Filistinliyi evlerini boşaltmaları konusunda uyarmasıyla birlikte bölgede sivillere yönelik saldırılar yoğunlaştı. Gazze'de susuz, gıdasız, yakıtsız ve ilaçsız ateş altında acı çeken 2 milyondan fazla insanın bulunduğu kaydedildi. Filistin Sağlık Bakanlığı'nın açıklamalarına göre İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarında 1756'sı çocuk olmak üzere 4385 kişi yaşamını yitirirken 13.000'den fazla kişi ise yaralandı. İsrail'in bombardımanı ve topyekûn ablukası, nüfusun %80'inden fazlasının insani yardıma muhtaç olduğu Gazze'de uzun süredir devam eden insani krizi daha da derinleştiriyor. İsrail'in son 16 yıldır Filistin'de yaşayanlara yönelik gözetimci ve kontrolcü bir tutum sergilediği görülüyor. Öyle ki İsrail'in Gazze'ye giriş ve çıkışları kapatması, gıda, ilaç gibi insani ihtiyaçların girişinin ve seyahat özgürlüğünün kısıtlanmasından ötürü Gazze halkı haksız ve kapsayıcı bir cezalandırıcılığa maruz bırakıldı. Bir diğer ifadeyle bölge adeta bir açık hava hapishanesine dönüştü. Tüm bu kuşatıcı politikalar Gazze'nin ekonomisi üzerinde yıkıcı etkilere yol açtı. Nitekim sayısal veriler Gazze'de işsizlik oranının %50'ye yaklaştığını ortaya koyuyor. Gazze'de yaşayan Filistinlilerin eğitim almak ya da çalışma amacıyla ülkelerinden çıkışı sınırlandırılıyor. Bu yüzden İsrail'in Filistinlilerin yurtlarını zorla tahliye etme yönündeki uluslararası insancıl hukuk kurallarına aykırılık teşkil eden çağrısı bir karşılık bulamıyor. Bu dışlayıcı ideolojiyle Filistin halkının yersiz ve yurtsuzlaştırılarak tamamen yok edilmesi amaçlanıyor. Silahlı çatışma kuralları, Birleşmiş Milletler üye devletler tarafından onaylanan ve Uluslararası Savaş Suçları Mahkemelerinin kararlarıyla desteklenen Cenevre Sözleşmesi ile belirleniyor. Uluslararası insancıl hukuk normları, askerlere, sivillere ve savaş esirlerine yönelik muameleyi düzenleyen bir dizi sözleşmeden oluşuyor. Cenevre Sözleşmelerinin dördüncüsü, savaş zamanında sivil kişilerin korunmasına ilişkindir. Bu sözleşme, içeriği itibarıyla sivil halkın haklarıyla ilişkili. Savaş zamanında sivillerin korunmasına dair sözleşmenin 18. maddesine göre yaralıları, hastaları, malulleri ve lohusa kadınları tedavi için teşkil edilen sivil hastaneler hiçbir zaman saldırıya uğramayacaktır. Bu hastaneler askeri amaçla kullanılamaz. Uluslararası insancıl hukuk normları, savaşan tarafların sivil nüfusu etkileyebilecek saldırılara karşı etkili biçimde önceden uyarıda bulunmasını gerekli kılıyor. Sivil nüfusu etkileyebilecek bir saldırı öncesinde etkili biçimde önceden uyarıda bulunma yükümlülüğü, 1863 Liber Yasası'nda, 1874 Brüksel Deklarasyonu'nda ve 1880 yılında Oxford Yayınları tarafından basılan silahlı çatışmaya ilişkin kuralları içeren el kitabında tanınan uluslararası hukukun uzun süredir devam eden bir kuralı olarak karşımıza çıkıyor.
Ayrıca sivil halka uzaklaşmak için yeterli zaman verilmemesi uyarının etkili olmamasına yol açıyor. Ancak tahliye edilemeyen sivillerin meşru bir hedef haline gelmesi düşünülemez. Bu kişiler tahliye olmayı tercih etseler de hala uluslararası insancıl hukuk normlarının koruması altındadır. Dolayısıyla uyarılar yapıldıktan sonra bile İsrail ordusunun tahliye bölgesi olarak adlandırılan bölgedeki sivilleri ve onların mülklerini korumak için mümkün olan tüm tedbirleri almaya yükümlülüğü bulunuyor. Ayrıca askeri işgaller sırasında işgalci gücün 4. Cenevre Sözleşmesi uyarınca elindeki tüm imkanlar ölçüsünde halkın yiyecek ve tıbbi malzemesini sağlama yükümlülüğü söz konusudur. Uluslararası insancıl hukuk normları sivillerin su, yiyecek ve ilaç gibi hayatta kalmaları için gerekli olan temel gereksinimlerine erişiminin temin edilmesini gerektiriyor. Ancak bugün İsrail'in bölgeye gelen yardım tırlarının Filistinli halka ulaşmasına izin vermediği görülüyor. Bir savaş yöntemi olarak bireylerin gıda, su ve tıbbi imkanlarının kısıtlanarak aç bırakılması yasaklanmış ve bir savaş suçu olarak kabul edilmiştir. Bu yönüyle İsrail'in Gazze'deki halka yönelik topyekûn ablukası, İsrail yetkililerinin Filistinlilere karşı işlediği apartheid ve zulüm yoluyla insanlığa karşı suçların bir parçasını oluşturuyor. Bir noktanın daha altının çizilmesi gerekiyor. Uluslararası insancıl hukuktan kaynaklanan yükümlülükler, mütekabiliyet ilkesine tabi değildir. Dolayısıyla karşı tarafın savaş suçu teşkil eden eylemlerde bulunması, diğer tarafın savaş suçu teşkil eden eylemlerini meşru hale getirmiyor.